Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz.
iki bin on dokuz yılının son günlerinde Çin'in Wuhan kentinde çıkan koronavirüsü ilerleyen dönemlerde global bir sorun haline geldi. Mart ayının başlarından itibaren koronavirüsü ülkemizde de görülmeye başladı. Virüsün en tehlikeli aşaması ise ihmal. Tıp biliminin hala somut bir adım atamaması virüsü daha tehlikeli hale getirmiş, üzerine geç kalınan önlemler ve ihmal hastalığın yayılmasında en büyük etken olmuştur. Özellikle İtalya'da yaşanan ölümler ihmalin sonucunu gözler önüne sermiştir. Bir günde altı yüz yirmi sekiz kişinin ölümü durumu fazlasıyla özetler niteliktedir. Bu noktadaysa sorumluluk öncelikle bizlere düşmekte. Sosyal alanlardan uzaklaşıp kendimizi izole etmemiz, sık sık ellerimizi yıkamamız ve bulunduğumuz alanı düzenli aralıklarla havalandırmamız gerekiyor. Yaşlılarımıza uygun bir dille virüsün özellikle onlara etkisinin boyutları da anlatılmalı. Onlara yaklaşırken her birinin anne, baba, büyük anne yahut büyük baba olduğunu bilerek uygun bir üslup kullanmalıyız. Bu bir eleştiri değil, gerekliliktir. Sağlık Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığımızın dikkat etmesi gereken durumlar da vardır elbette. Özellikle işe gitme mecburiyeti olan emekçilere sosyal izolasyon göz önünde bulundurularak önlemler alınmalıdır. Olası yığılmalara karşı özel hastanelerin geçici süreliğine kamusallaştırılması insan sağlığı açısından büyük önem taşımaktadır. Açıklanan yardım paketinin müteahhitlere değil, ihtiyacı olan insanlara adaletli bir şekilde dağıtımı önem arz etmektedir. Yinelemekte fayda görüyoruz. Evde kalalım, kendimizi izole edelim. Bir çiçeği öldürebilirsiniz ama baharı asla.